Ağustos bin dokuz yüz otuz sekizde hastalık iyice artmış, karında çok miktarda su toplanmıştı. Bu yüzden Mustafa Kemal ızdırap içerisindeydi. Sonunda bu suyun alınmasına karar verildi. Profesör Mim Kemal Öke, yedi Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Mustafa Kemal'in karnında toplanan suyu şırıngayla aldı. Karından tam on iki litre su çıkmıştı. Ne var ki bu müdahaleden birkaç gün sonra karında tekrar su toplandı. Bunun üzerine yirmi iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yine Profesör Öke karındaki suyu aldı. Bu defa da yaklaşık on iki litre kadar sıvı çıkmıştı. Bu gibi çalışmalara, bütün bakıma rağmen rahatsızlık günden güne şiddetleniyor, karında yine su birikiyordu. Çekilen sular şişelere boşaldıkça Mustafa Kemal, "Bu kadar su aşağı yukarı bir gaz tenekesini doldurur, karın içinde taşınabilir mi?" diye sordu. Su alınma işlemi sona erince Mustafa Kemal, "Çok rahat ettim. Şimdi bana bir sigarayla kahve verin," dedi. on altı Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp ve Profesör Doktor Mim Kemal Öke, Mustafa Kemal'in yattığı odanın koridorunda bazı ilaçları hazırlamaktaydılar. Mustafa Kemal yatağında oturmuş, devamlı olarak öğürüyordu. Bir taraftan da "Bırak, bırak" diyordu. Gece sıkıntılı ve uykusuz geçmiş, yatağında çırpınıp, bağırıp hiddetlenmişti. Birkaç defa kusmuş, etrafındakiler kendisini yatırmak istedilerse de o buna karşı gelmiş. Bu yüzden gerekli görülen ilaçların enjeksiyonu otururken yapılmış. Bir ara ağzından az miktarda sarı renkte sıvı gelmiş. Küçük buz parçaları yutturulmuş. Aradan bir müddet geçince öğürtü kesilmiş. Başucuna yaklaşan Hasan Rıza Soyak'ın "Buz iyi geldi mi efendim?" sorusuna zorlanarak evet cevabını verdikten sonra kendisini tekrar kaybedip komaya girmişti. Sık sık başını iki yana çeviriyordu. Bir yandan da aman kelimesini uzatarak aman dil aman diye söylenmeye başlamış. on sekiz Ekim Salı sabahı saat on buçukta başlamak üzere sık olarak aman dil "Aman dil, bu geceden efendim" gibi sözleri tekrarlayıp sayıklamıştı. yirmi bir Ekim tarihinde Mustafa Kemal gözlerini açar ve karşısında o anda yanında olan baş sofracısı İbrahim Ergüven'i görür ve ona "İbrahim, sen burada mısın? Bu yatağı ne zaman değiştirdiniz?" diye sorar. İbrahim Ergüven bazı durumlardan dolayı yatağı sık sık değiştirdiklerini, bir defasında dört kişinin yardımıyla kendisine bir battaniyenin üzerine başka bir yatağa alındığını, bu sırada üzerine çıkılan karyolanın kırıldığını ve şimdikiyle değiştirildiğini anlatır. yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Pazartesi. Bugünün ilk dakikalarında Mustafa Kemal Atatürk arka üstü yatarken bir ara tükürdü ve tükürüğünde kan dikkati çekti. Çok sıkıntı içindeydi. Arada bir öksürüyordu. Gece aralıklı olarak bir saat uyudu. El ve ayaklarında farkına varılan soğukluk ovuşturularak giderilmeye çalışıldı. Aynı günün sabahı on buçukta doktorlar yanına geldiler. Karnında toplanan sudan o kadar rahatsız olmaktaydı ki bunun mutlaka alınmasını istedi. Mustafa Kemal o gün öğleden evvel Doktor Nihat Reşat Belger'i çağırdı ve ona "Doktor, karnımdaki bu suyu çekmenin zamanı geldi çünkü bu sıvı benim nefesime dokunuyor, soluk almamı güçleştiriyor, bunu çekip alın" dedi. Doktor Nihat Reşat Belger'in "Emri devletinizi yarın ifa ederiz çünkü malumunuz üzere su çekilmeden önce kalbi takviye edecek tedbirler almamız gerekli" demesi üzerine Mustafa Kemal "Emrediyorum, bunu bugün çekin" diye çıkıştı. Vakit öğleye yaklaşmıştı. Mustafa Kemal başta özel doktoru Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp'le diğer doktorları yanına çağırttı ve "Ben çok muzdaribim, hemen suyu alın" diyerek isteğini tekrarladı. Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp, "Efendim yarın yapılacak, her şey hazırlanıyor" diye cevap verdi. Atatürk, "Bugünle yarın arasında ne fark var, hemen yapınız" diye direndi. İlk tedavisini yapmış olan Profesör Doktor Mim Kemal Öke'nin Gülhane'de ders veriyor olmasından dolayı sarayda bulunmadığı, ertesi güne ertelenmesi gerektiği anlatıldıysa da "İşte Doktor Kamil Berk Bey var, zaten bu işi en iyi beceren de oymuş, o yapsın" dedi. Bu direniş karşısında doktorlar yanından ayrıldılar. Doktorların dışarı çıkmalarıyla beraber Mustafa Kemal'in kaşları çatıldı ve sesi de hiddetlendi. "Niçin tereddüt ediyorlar? Olacak neyse olur" dedikten sonra karnını göstererek "Dayanamıyorum" diye ekledi. Hazırlığını tamamlayan Doktor Kamil Berk saat on ikide tedaviye başladı. Mustafa Kemal karnındaki bütün suyun alınmasını istedi ve boşaldıkça ne kadar su çıktığını soruyordu. Çekilen su miktarı litre hesabı olarak Doktor Nihat Reşat Belger tarafından izlenmekteydi. Gerçekte altı litre su alındığı halde Mustafa Kemal'e bunun iki katı söylendi. Bu ikinci su alınmasından sonra Mustafa Kemal epeyce rahatladı ve canı enginar yemeği istedi. Fakat bu sebze o zaman İstanbul'da bulunmadığından Hatay'a ısmarlandı. Ancak ne yazık ki enginar geldiğinde durumu ağırlaşmıştı ve yemesi kısmet olmadı.
dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Gece Mustafa Kemal tekrar komaya girer. Sıçramalar eşliğinde akşama doğru nefes borusunda dolgunluk sesleri gelmeye başlar. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Koma hali devam eder. Atatürk'ün durumu saatten saate daha da ağırlaşır. Durum resmi bildirgelerle millete açıklanır. Dalgın ve bitkin yatan Mustafa Kemal Atatürk'ün gözleri nadiren açılıyordu. Herkesin hayranlığını kazanan o güzel mavi gözler artık eski parlaklığını kaybetmiş, solgunlaşmıştı. Bir ara Hasan Rıza Bey'e bakarak sordu. Saat kaç? Hasan Rıza Soyak cevap verdi. Saat yedi efendim. Artık Atatürk saat kaç diye soruyor, Hasan Rıza Bey de saat yedi efendim diye tekrar ediyordu. Bu karşılıklı konuşma birkaç kez tekrarlandı. Son saat kaç sorusunun ardından birdenbire kendisini arka üstü yatağa attı. Aynı anda da fena halde bir titreme başladı. O kadar çok titriyordu ki dişleri birbirine vuruyordu. Saat sekizi geçerken Mustafa Kemal'in yüzü daha da soldu. Sapsarı oldu ve birden gırtlağından sesler çıkmaya başladı. Bu sırada oradaki doktorlardan Kamil Berk, gözleri yaşlı ve bir eli karyolaya dayalı olarak diğer elindeki ıslatılmış pamukla Mustafa Kemal'in ağzına su verme çabasındaydı. Saat dokuzu beş geçe. Mustafa Kemal Atatürk birden gözlerini açar. Başını sert bir hareketle sağ tarafa çevirdikten sonra tekrar önceki durumuna getirir. Ve o an Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri, Ulu Önderimiz son nefesini verir.